Kapıdan içeri gireni sakın hafife alma. Onda çok şeyler saklıdır. Hak ettiklerin saklıdır. Kaderin saklıdır.
Yeni bölümde Fadi'nin artık Kenan'a eskisi gibi bakmaması, onun sesini bile duymak istememesi Kenan'ın içinde derin bir boşluk yaratır. Bu boşluk ne gururla ne de öfkeyle kapanır. Kenan, Fadi'nin hayatına başka birinin girmiş olabileceği düşüncesiyle kontrolünü kaybetmeye başlar. Yıllarca onun kalbinde kendisine ayrılmış bir yer olduğuna inanan Kenan, şimdi o yerin dolmuş olabileceği ihtimaliyle yüzleşir. Bu düşünce onu hem kıskançlığa hem de daha önce hiç göstermediği bir çaresizliğe sürükler. İlk kez gerçekten birinin peşinden koşmak zorunda kalacaktır. Fadi ise kararından dönmeyecektir. Kenan'a karşı içinde büyük bir öfke vardır ve bu öfke bir intikama dönüşür. Onu geçmişte kıran sözlerin, yarım kalan cümlelerin ve hiç kapanmayan hesapların ağırlığını artık taşımak istemez. Kendi ayakları üzerinde duran, susmayan, geri çekilmeyen bir Fadi göreceğiz. Kenan ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın, Fadi bu kez duygularının değil aklının rehberliğini tercih edecek. Bu süreçte en beklenmedik gelişme ise Fadi'nin sessizliğine tanık edenlerin devreye girmesi olacak. İki taraf da kendi içinde büyük bir savaşın ortasında kalacak. Bir yanda geçmişin asla unutulmayan izleri, diğer yanda hala sönmeyen fakat ifade edilmeyen duygular. Ne Fadi tamamen kopabilir ne de Kenan eskisine dönebilir.